Koordinasyon parkurumuzun başlangıcında adayımız kendini hazır hissettiği zaman parkura başlangıç yapar. Ve ikinci etaba, ikinci istasyona doğru geçer. İkinci istasyonumuzda adayımız engel parkurunda üstten, alttan, üstten geçerek üçüncü istasyona geçiş yapar. Üçüncü istasyonumuza gelen aday sarı bölgeden sarı topu alır, kırmızı bölgedeki işaretli alana topu bırakır. Kırmızı bölgedeki kırmızı topu alır ve sarı bölgedeki işaretli alana bırakır. Ve dördüncü istasyona doğru geçiş yapar. Dördüncü istasyonumuzda adayımız handbol topumuzu alarak duvara dört kere atış yapar. bir, iki, üç, dört ve beşinci istasyonumuza doğru geçişini yapar. Beşinci istasyonumuzda adayımız kasadaki voleybol topunu alır ve duvara dört adet parmak pas yapar. bir, iki, üç, dört ve altıncı istasyona doğru geçiş yapar. Altıncı istasyonumuzda adayımız hazırlanan yapbozu tamamlar. Ve yedinci istasyona doğru geçiş yapar. Yedinci istasyonumuzda adayımız slalom çubuklarının arasından geçiş yapar. Yedinci istasyonu tamamlayan aday sekizinci istasyonda futbol topunu alarak kaleye bir gol atışı yapmaya çalışır. Futbol kalesine gol atışını gerçekleştiren adayımız basketbol istasyonu olan dokuzuncu istasyona doğru geçiş yapar. Dokuzuncu istasyonu bitiren adayımız onuncu istasyonumuz olan sıçrama istasyonuna doğru geçiş yapar ve altı adet sağa sola sıçrama yapar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve parkurumuzu bitirir. Koordinasyon sınavımızın videosunu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sınavlarınızda da başarılar dilerim.